Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Evdeki nereden baksanız 3 haftalık civcivlerimizi arkadaşlar buraya getirdim. Bunları şimdi arkadaşlar diğer civcivlerimizle beraber artık karıştırma zamanı geldi. Bunları onlarla beraber karıştıracağım. Size onu çekeceğiz. Ve kümesimizde yumurta varsa yumurta toplayacağız. Videomuza başlıyoruz. Hayvanlar şimdi arkadaşlar yemini, suyunu hazırladım. Önce şu güvercinlerimizi bir salalım. Bunlar bir karınlarını doyursunlar. Yavrular gelin. Gel gel gel. Şimdi uçmayacağım. Hava arkadaşlar bayağı bugün rüzgarlı. Çocuklar yumurta yaptınız mı? Arada yumurta falan bir şey yok. Şimdi ilk bunları salalım. Civcivimiz bu arada arkadaşlar burada. Korkmayın ha, korkmayın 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 korkmayın. Aman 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 aman. Yavaş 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 yavaş. Takıldı oraya. Ya benim niye yapıyorsunuz kendinize böyle ya? Yamyamlar. Kocaman olmuşsunuz lan. Bak kazlar oradaymış. İnşallah eksik meksik yoktur. Hadi gidin bak, yeminiz orada, suyunuz orada, hadi. Şşt. Lan. Çaki. Valla. Önce bir suyun içsinler. Siz bayağı büyümüşsünüz lan maşallah. Veya bu şimdi civcivleri gördük ya, ondan mı acaba göze bir ufak geldi. Damızlıklarım ne yapıyorsunuz? Bunlar benim arkadaşlar yeni damızlıklarım. Çaki. Çaki. Gel buna suyun içsinler. Şşt, bak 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 bak. Gel gel gel. Dur lan. Döverim seni bak. Bak şuna bak, benim tavuğum arkadaşlar. Çok sevdim ben bunu ya. Hadi yiyin. Şşş. Çeki bak, döverim seni ha. Ha elime fırça. Sen karnına su doyurdun. Sen şimdi şey yapma. Bulaşma bize. Dur satayım önce. Dur şöyle ıslansın o. Yemler orada, tamam. Şimdi bunları çıkartalım. Yavrular eksik yok mu sizde? Gel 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 gel. Bismillah. Çıkarsam acaba bunları? Sadece kanat çıkartayım ya. Civcivler kalsın. Gel lan gel. Sadece arkadaşlar siyah civcivleri kaldı ya. İnşallah eksik yoktur. Vallahi gel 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 gel. Bekle, şimdi getiriyor şimdi. Çıkma kızım, çıkma çıkma çıkma. Şimdi onu tutacağız da. Şu yem verelim bir.
Ah iyi. O kazı çıkardı ama kazına gitti nereye? Yabanileşmiş o. Evet. Şimdi bunu şuraya bir geri çekelim. Yavaştan civcivleri artık bunlarla birleşme zamanı geldi. Bakalım kavga ederler mi etmezler mi onu bilmiyoruz. Şimdi arkadaşlar civcivler karışmaz. Onlar hep şu an siyah. Benim 3-4 tane siyahım var ama siyahların hepsi paçalı. Bakın. Hep paça var yani. Şunda da paça. Bunda da paça. Yani hep paça yani. Özellikle seçtim ben bunları. Oktay abi getirdiğimde. Paçalı maçalı süs renkli renkli. İyice seçtim. Kasım. Tutacağım ben abi. Bunlar kaç tane var arkadaşlar? 1, 3, 4, 5, 6 tane mi kalmış? 6 tane kalmış galiba. 6 tane kalmış inşallah. Şunun altına sıkışmış mı? Yok yok. Evet bismillah. İki tane bıraktık. Şaşırdılar. Gidin lan. 2, 4. Bunlardan arkadaşlar 20 tane almıştım. 20 taneden iki tanesi maalesef öldü. Yani kayıplar normal. Fazla kayıp olmadı ama. 4 tane attık. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bunları daha şu an hiç dışarı çıkarmadım biliyor musunuz? Biraz burada kendine gelsinler. Kaç etti be? 12 mi? Vallahi attık. Dur bakalım. 14, 16, 17, 18. Tamam. Yavrularım kartondan artık kurtuluruz. Artık özgürsünüz. Rahatlayın. Burada arkadaşlar çok çok büyüyorlar ha. Aha böcek. Şşt. Bak şimdi böceği vereyim mi? Şşt, bu ne? Çocuklar. Bunlar anlamıyor ki. Bak bak şimdi bilgi vereyim ben bunlara. Gel. Sen değil lan. Görmüyorlar. Öndeki böceği görmüyorlar. Lan böcek o. Gel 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 gel. Benim şeyim nerede? Gel Türkan'ım nerede? Lan kaç ayağımın altında. Gel kızım kızım. Dur. Şşt. Aha aldı vallahi. Türkan aldı. Tabok kazası çıktı. Kudur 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 kudur. Kudur. Doğru karnını.
Niye inmiyorsun aşağı? Kızım yedin mi? Yedin mi he? Ne oldu? Hayır tamam git. Hadi in aşağı size. İn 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 in. Yamyamlar. Alışın artık buraya. İn in in. İn. Burada da bağırmaya başlamayın bak. Evde sabah da bağırıyordunuz. Bakın yavaştan alışıyorlar. Şimdi bunlar hep cüce yemeği yediği için burada bunlar biraz farklı gelecek. Ama alışırlar. Bak yavaş yavaş başladılar bile. Haydi gidin. Bunlar kardeş. Acaba bunlar 3 hafta mı oldu bende? 2 hafta mı oldu? Tam hatırlamıyorum. Hadi hadi git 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 git. Şunu çekeyim biraz daha. Başlayayım ya. Tamam. Yavaştan başlıyor. İn yavrularım in. Şimdi bunların altına olmadığı bir şunlardan sereyim. Arkadaşlar talaş aşağıda geçen aldım 25 lira çuval dedi. Talaşa da 25 lira vermek de insan istemiyor be. Hem toz talaş yeri de değil. Tamam bunlar yemeye başladılar. Çocuklar böyle siz alışın buraya kalın. Ben şimdi sizin büyüklerinizi tavukları falan salayım. Kazları salayım. Şunu hatta şöyle koyayım da. Tamamdır. Önce kazlarımızı salalım. Ne yapıyorsunuz? Kocaman olmuşsunuz lan maşallah. Hadi çıkın. Çıkın. Çıkamıyoruz mu? Önünüzde tartış yok mudur? Dur yavrularım dur. Şuraya basın. Çıkın hadi. Rahat çıkarlar. Gel, gel, gel. Gelin. Tamamdır. Kanatları çıkmaya başlamış bunlar. Şunlara bak. Hadi. Gidin şimdi suyu dökün. Şimdi biraz arkadaşlar bu civcivlerimiz karnından doyursunlar. Bak şimdi bu tek kaldı ya. Kardeşler bunlar Allah bilir nereye gitti. Sen şimdi ne yapacaksın? Git, git onun peşine takıl. Git onun peşine takıl hadi. Git onların yanına. Git onların yanına git git git. Ha onu diğer kardeşler oradaymış. Hadi git.
Bak gidiyor onun yanına. Tamam. Şimdi bunlar biraz bir doyursunlar karınlarını. Sonra diğerlerini salacağız. Eksikler yoktur inşallah ya. Buradan böyle sayabilir miyiz? Sayarız herhalde. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Sayamam. Sanki az gibime geldi ya. 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 9, 20, 21, 22 tane tam doğru. Bir daha sayalım. 4, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tamam 22. Eksiğimiz yok. Evet, şimdi şu büyük başlamızı salalım. Çocuklar. Şuradan çıkın, şuradan alışın valla. Diğer türlü saksan arkadaşlar. Kapı açık bırakınca hemen çıkış yapıyor. Saldırıyor. Şuna yumurta varsa onları alalım, yoksa diğer tür şeyler de. Aha. Yerimiz oraya yumurtlamış. Tamamdır. Kızım. O yeni yumurtası salmış. Tam bir tane yumurta var şu anda, kalsın. Daha erken saatleri yavaştan gelirler yumurta yapmaya. Birazdan o civcivimize de su vereceğiz. Ufaklara. Bir şey yiyin. Kaç tavuk kalmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane, 10. Tamam. Hadi doyurun karnınızı. Yavaş. Bakın bunlar alışmışlar mı? Evet. Bunlar alıştılar. Az önce nasıl burada takılıyorlardı. Bak şimdi hemen gittiler bile. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.